Arkadaşlar, bugün değişik bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Eat The Revulation diye bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda yemek yiyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Bak mesela böyle bir yemek geldi.
Böyle.
Yedik. Evet, oyun bu. Bugün keşfettim arkadaşlar oyunu da.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bizi mi çekiyor?
Hı. Arkadaşlar çok garip bir oyun.
Abi neyin
Bildiğiniz arkadaşlar yemek yiyoruz. Siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Ne?
Bir saat dedi. Oğlum başlattım ki.
Gördüm.
Öldüm ama. Sadece bastım böyle. Abi siz yemekleri yiyen kişi acaba. Lan sepeti de yedin. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lan yumurtanın paketini de yedin sen mi? Ay, bu arada canım çekiyor. Lan her şeyi yedim, her şeyi yedim. Arkadaşlar maşallah. Arkadaşlar bunu vallahi sepetini de yiyorum. Abi bu oyun bir garip arkadaşlar. Yani bana çok çıkmaya başladı. Yok abi. Abi yok. Arkadaşlar burası da kısa bir video olsun. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar biraz.
Her şey değil.
Lan her şeyi yemediği şey kalmadı.
Ne? Yumurtanın patatesini yedim. Küçük ya. Lan bu ne yiyor?
Arkadaşlar o zaman bir şey olmamış. Bir dakika bir bekleyeceğim bakalım ne olacak. Hadi bu cipsi yiyelim. Yani yesin tabii. Tamam arkadaşlar vallahi bir şey olmuyor bunda. O zaman ben de videoyu bitireyim arkadaşlar. O zaman bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.